Chucky bence bilmiyorum, nerflendiğinden beri çok güçlü gelmiyor. Dredge'in son halini görmedim. Bayağıdır görmüyorum ben.
Yes! Can't keep a good gal down.
Evet, en sevdiğim katil ve en nefret ettiğim haritalardan biri palet fabrikasındayız. Müthiş. Müthiş. <clears throat> Şuraları kırayım da sonra zor oluyor. Sesi iyi mi bu arada oyunun? Benim sesim falan.
Welcome to prime time, bitch!
Kaya hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Kaçıncı oyun? Sekizinci oyun olmuş. Wow. Aa, would you look at this? Kız ay yanlış tuşa bastım. Özür dilerim. Buraya gelir misiniz bayım? Unutmuşum. Oynamayı unutmuşum. Allah beni. Teşekkür ederim geldiğin için sevgili David. Çok e, gentleman bir beysin. Niye üstüme koştu ki bu? Kazanırsın. Bakalım.
Let's go.
Ben burada hook bulamıyorum bir de. Nasılsın Kaya? Daha doğrusu hook'u görüyorum ama oraya ulaşamıyorum çünkü e, şey oluyor. Burada biri mi varmış gerçekten? Abi.
Let's be very quiet.
Hello? Yapıyor David'in sesini. David'e vurmak istemiyorum şu anda. Öbürü nerede? Burada biri var, bir dakika. Hello. A- abi ne yapıyorsun? Niye kalkmıyorsun? Salak mısınız? Dede ya, duymadı herhalde. Biraz yaşlı. Olur öyle dede. Üzülme. Bunu kim indirdi be?
This is the best part.
Oo. Sorun değil, bir tane. Bir taneden bir şey olmaz. Jill! Selam bebeğim. Bunu döndüremiyorum bir de, o biraz zor. Dönerken yanlışlıkla eteğinin altına baktığım çok oldu. Sevgili. What the fuck? Kızım ne yapıyorsun? Bunun altından nasıl geçiyorduk kız? Neyse, üstünden geçeriz. Isınma turu zaten.
You're going down.
Allah. Olur öyle. Burada şey gelmiş. E, son kalan Survivor'ı e, şey yapabiliyormuşuz. Artık morileyebiliyormuşuz.
Bir dakika, ben seni nereye asacağım? Burası dolu. Kıza oraya kadar yetişecek misin Jill? Dayan. Dayan Jill, gidiyoruz. Endişelenmesini yetiştireceğim, evet. Evet Tanrı aşkına. Hadi. Hadi köyüne. Daha ben öbür tarafa gideceğim daha ya. Ay gördüm o kostümü. Fena bulmadım ama ben şeye çok üzüldüm. Bu yüzü erimiş Chucky kostümü çok dandik olmuş. Sanki böyle buglanmış gibi duruyor. Onu bence düzeltmeleri lazım. Onu beğenmedim. Dede? Dede ne yapıyorsun ya?
Let's have some fun.
Yakıştıramadım seni dede. Eğer diğerleri kalkmasaydı e, bu jeneratör biterdi. Dede, dedeyi ateşe attılar, yazık. Burada değilmiş ya, boşuna koştuk ya. Pardon Jill, rahatsız ettim. Kusura bakma. Bunlar kurtarma işini de düzgün yapmıyorlar. Bak dede ikinci hook'ta boyladı öbür tarafı. Lan! <laughs> Palettedir zannettim, değilmiş.
Don't you run from me.
Çok utanç vericiydi. Lan! Tamam tamam, bir şey yok, bir şey yok. Yakalarım yakalarım. Önünde sonunda benim olacaksın. Hadi naz yapma. Dedenin kulaklar duymuyor. Cimcime kaçma. Uçan gelir. Ee, çete yetişemiyorum. Kusura bakmayın. Önemli bir şey olursa tekrar yazın, okurum. Bir şey diyeceğim. İki kişi öldü şu anda. Siz ne yapıyorsunuz? İki kişi öldü. Alo? Neyse ben bunları biraz salıp aşağıya inecektim. Aşağı inecektim. Yapamadım. Ben bunları biraz salıp şeye gideyim ya. Puan toplamaya. David nerede? Ha dur. Wood. Pıt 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 koşuyor. Davut. Ah!
Çok karanlık ya oyun. Bir de ben e, aydınlatmayı istemiyorum çünkü bana çok hile gibi geliyor aydınlatma olayı ki bence hile yani. Çünkü oyun öyle bir imkan vermiyor sana. Düşünsene buraya karanlık diye saklanıyorsun ama e, ama e, katil görüyor seni. Gibi gibi. Ha istediğin yer yok, ben e, koşunun arasında dönmek istedim, yapmıyormuş, onu fark ettim. Neyse önemli değil çok. Şey nerede ya? Benim böyle değişik isteklerim olabiliyor, yapmıyorum. Evet biraz kötü oynuyorlar cidden. <laughs> Ben geçen buraya girdim çıkamadım. Kapılar açık değilmiş. Bir saat kapı aradıydım ve şu an merdiveni bulamıyorum. Heh. Galiba zaten yine bir tane mi kapı var? Bak buradaki falan açık değil. Şuradaki açık değil. Bunlar kapı da açmış. Bunlar ne yaptı bütün gün? Ee, öbür kız kaçacak galiba. Çünkü saldı şeyi. Ne yapacağız? Aa! Manyağa bak, jeneratör yaptı. Salak. Abi yani tek iki kişi kalmışsınız. Davut askıda ve sen jeneratör mü yaptın gerçekten? Dur bir yerden kuş sesi geldi ama. Burada hiç nerede olur ki? Hiçbir fikrim yok. Paçoz. Buldu bu. Buldu mu kız? Abi bu hala jeneratör yapıyor. İnanamıyorum. Ben bunu salayım be. Çok üzüldüm ya. Dur gel senle şey arayacağız. Ay öldürsem mi? Neyse salayım be, yazık. Meme donu mu? <laughs> Ne? Dur sallanma seni. Yapma dur. Seni hatch'e taşıyacağım. Yapma. Kız. Make. Make. Ah.
Tamam tamam. Tamam gel. Salak. Gel hatch'i bulalım. Gel. Gel. Abi <laughs> ne yapayım ben buna? Ece hoş geldin. <laughs> Sezar hoş geldin. <laughs> Ee, ben bu kızı ne yapayım? Tamam izin veriyorum gel. Gel. Gel hatch, bu, bu hatch diye bir şeyden haberi yok mu acaba bunun? Bence alay etmiyor. Sadece salak. Ben öyle düşünüyorum. Evet, hatch'i de bulamayacağız bu arada. Ben bunu öldüreyim ya. Bu haritada hatch nerede olur? Hatch bilmiyorum yani. <laughs> Ah! Burada. Nerede? Aşağıda mı? Burada. Mac! Bu, bu salağı nereden bulacağım şimdi ben? Acaba bunu kapayım da gitsin, kapıyı mı açsın? Alt katta çıkıyor. Buralara hiç bakma. Hiç yukarıda çıkmıyor mu? Kapı kapı. Bu hala jeneratör yapıyor. Ya ben seni yerim. Gel gel Allah aşkına. Nerede o paçoz? Mac. Gel gel.
Hey, don't be scared. I just wanna play.
V-Drop. Hoş geldin. <clears throat> Evet şeyler, bildirimler geç geliyor ya. Bak sana ne hediye getirdim al. Al. Allah'ın delisi ya. <laughs> Gerçekten deli yani. Bal kabağı çorbası içiyoruz yeter mi? Aslında yakın. Sen özelsin, çok iyisin. <laughs> Hadi bakalım.
You're all going to die.
Tiffany'yi çok seviyorum ya. Bir tane bebek. Bebek. Bir taneciğim benim. Rüyamda da zaten Jennifer Tilly ile arkadaş oluyordum. İmzasını istiyordum falan, konuşuyorduk. Güzel bir rüyaydı. Olamadık tam. Selamın. Ee! Vuramadım. Boşa gitti. Geçerken buna vursaydın ya. Gülerdim. Aa bunlar çok kötü oynuyor. Niye böyle? Oynuyorum azıcık. Aa iyi. Karşılaştınız mı? Aa.
Genelde böyle belirli oyunları oynayan, şey izleyen belirli kişiler oluyor ya, D B D gibi mesela. Hani tanıyorum aşağı yukarı izlerken ben de. İlk kez gördüm seni ama. Aa, kapı açmaya çalışırken e, Leon'la karşılaştım. <laughs> Merhaba Leon.
Take that!
Dur bir dakika, geleceğim hemen. Hemen seninle ilgileneceğim. Biraz bekle. Okey, bu gitmiş. Teşekkür ederim beklediğiniz için. Hemen sizi asıyorum Leon Bey. Şuraya.
Let's get a move on, babe.
Evet. Bir Chucky kıskandı, hemen arkadan sesi geliyor. Leon ya bu. Leon asıyoruz ya.
Stop with the blabbering. It's overkill. It's overkill.
Aa, benim daha hiç şeysim birikmedi. Ha, ben onunla kapıyı açtım tabii, değil mi, ondan mı? Yetmedi ya. Shit. Buradan bir yerden atlayıp kaçıyorlar Survivor'lar. Ben orayı ben oraya atlayamıyorum. Yere düşüyor katil. Sanırım ga- galiba sadece e, Survivor'lar gidebiliyor oradan, bilemedim. Lan! Neyse, o daha yeni indi, onu salacağım. İşte o yeni indi, onu salayım derken derken böyle oyun böyle saçma sapan bir yere gidiyor. Um, sağa dönemiyorum. Sağa dönemiyorum. Azıcık anlatarak. Nasıl anlatayım ya? Sağa dönemiyorum şu an. Sağa dönemiyorum. <laughs> The fuck is this? Bu kadar mı dönebiliyorum? Şimdi sola bir şey söyleyeceğim. O dayağı yiyince karakterimin kafası karıştı. Şu an hiçbir şey yapamıyorum. What the fuck is this? Dönemiyorum. Kaldım böyle düz gidiyorum yani. iki bin yirmi bir dizisi izledim izledim. Daha yeni bitirdim hatta. Şey, üçüncü sezonu yeni yeni bitirdim. Boynum kırıldı harbiden tahta inince. Dönemiyorum, bakar mısın? Bak geri gitti oradan biri. Gördüm ben onu. Duydum daha doğrusu, görmedim. Abi bu mu olmalıydı? O kadar.
Ya ben o kadar şey gösteriyorum, merhamet. Başıma gelene bak. Dönemiyorum şu an. Boynum tutuldu. Gerçekten tam anlamıyla bu oldu. Galiba şeyin Slice and Dice'ın ortasında stun yediğim için mi e, kafam tutuldu acaba benim ya? Galiba öyle oldu ya. Neyse artık bu saatten sonra. Burada kimse yokmuş. Şeyden işte galiba. Slice and Dice'a tekrar girince düzeldi.
We were having so much fun.
Neyse ya, ne yapalım. Lan bir kere hit alsaydın kız Sable, dur. Bunun altından geçmiyor mu bu? Nasıl geçiyordu bunun altından? Ay.
Welcome to prime time, bitch!
<laughs> Arkama bir döndüm. <laughs> Leon. Leon. Sen gitme, burada kal bebeğim. Leon. Leon gitme dedim. Bak boy konusunda bir şeyler yapabiliriz. Daha doğrusu o oynayamayacağım muhtemelen ama oynamaya çalışmayı istiyorum diyeyim. Konuştu mu bu? Bu arada ben şeyi denedim. Monitoring olayını. E, mikrofonun. Kendi sesimi duyduğum zaman ben konuşamıyorum. Çok kafam karışıyor. Zaten normalde de kafam karışıyor. Galiba olmayacak. Benim şu anda da kulaklığım bozuldu galiba. Benim kulaklığım bulanık geliyor sesi böyle. Bir yayın açak dedik. Niye burada Slice and Dice'a giriyorum ki zaten? Size de bulanık geliyor mu? Allah Allah. Ya oyun hepten kafayı mı yedi? Bu ne oldu buna? Allah Allah, oyundan mı? Benim oyun glitchlendi herhalde bugün. Bir yayın açayım dedim, başıma gelmeyen kalmadı. Bu ne ya? Böyle olunca da şey, oyuna odaklanamadım. Ya durun bir dakika. Bak çığlığını bile duymuyorum şu an. Böyle oyun olur mu? Fang. Ay geçen bir Fang vardı. Allah'ım o nasıl bir kıyafetti. Wow dedim yani. Paçoz ya. Aa çok tatlı.
Okey. Yeter bu kadar oyun. Bu kadar oyun yeter. Baktık, eğlendik. Artık yolumuza devam edelim. Buradan geçemiyor mu lan? Aa. Shame on me. Aa! Sesi gelmiyor ya, ben bağırayım dedim. <laughs> Aha. Hı? Bir sıçrar, iki sıçrar canım benim. Bu bölüm böyle idare edeceğiz mecbur. Ben bunu bir oyunu bir kapatıp açacağım biraz sonra. Yok ya, oyunla ilgisi var ya, moddan değil. Daha önce de oynadım, hiç böyle bir şey olmadı. Oyun bug'lı ya. Sen ne yapıyorsun? Artık bundan sonra hiçbirinizi affetmeyeceğim. Bundan sonra Jake, asla affetmeyeceğim seni. Ya! Çok rahatsız oldum ya. Diğer oyuna düzelir inşallah. Kapatıp açayım mı dedim ama. <clears throat> Bakacağız. Bak totemlerimle bile ilgilenemedim sizin yüzünüzden. Nerede totemim? Allah Allah. Evet. Pentimento'nun e, şeysi bu. Başka beyaz. Oradan bir ses. No rest for the wicked diye boşa dememişler. Lan! Tadım kaçtı. Melike! Şu şeyin e, perk'ünü değiştireceğim galiba ya. Kaparıp kapayıp açarız da şey e, oyunu kapatınca, bitirmeden kapatınca şey oluyor ya. Penaltı veriyor bana. Bu arada Fang diğer tarafta, dur bir gidelim ziyaret edelim. Yetişirsem. Aşağıya atladı.
Lan! Pardon. Kulaklarınızdan özür dilerim. Dur, e, Jake geldi bir dakika, onunla da ilgileneceğim. Şunu bir asayım da. Ama ses çok rahatsız ediyor ya. Ne olur bir an önce düzelsin. Aha! Aha! Gökten Jake yağıyor. What? Aa, Feng öldü. Salak, yüzüme tutmayacaksın. Yani yüzüme tutacaksın ama öyle değil yani. Öyle bir tutma değil. Neyse. Bunun en sevdiğim yanı buna şey ışık tutmayı tam beceremiyorlar eğer profesyonel değillerse. Red Poison add-on'u nasıl bir şey ki hiçbir fikrim yok. Su uyur düşman uyumaz mı? Hmm. Anlayış edeceğiz diyeyim bunları şimdi, dur. Görevim vardı zaten de unutulmasın. Aa. Aa bak şey de öldü, orada kalmış şeysi. İşaret var Feng'in ölüsünün yanında, gördünüz mü? Yeşil. Diğer tarafta ölünce demek orada kalıyor. Aa bu da öldü. Şurada totemimi kırmışlar. Önce bunu bir kaldıralım. Kız bu nasıl bir ışıklandırma? Anlamadım. Bunun aslında çok parlıyor falan ama güzel kamufle olabiliyor şeylere. E, dekorlara. Sable'ı da gördüm bu arada arkamda. Onun da sıra gelecek. Dur önce şunu bir asayım da. Aa, anlayış etmedim. Şu tarafa gitti. Yukarıda. Sable yukarıda. Atlayacak muhtemelen ve duymayacağım kulaklıktan dolayı. Atladı mı? Atlamadı mı o? Lan! Aha bu tarafta. Buraya atlamış. Sable? Lan! Sesi tam duyamıyorum. Lanet olsun ya. Ah gördüm, dur. Vurmadı ona.
Dur. Gitme. Gitme. Geliyorum. Geliyorum Sable. Kız. Vur. Oley! Sonunda. Aa bir dakika dur. Sable sana özel e, sana özel bir morim var. Dur öbürü ölsün de ondan sonra. Sable disabled. Ha aura gösteren add-on o çok iyi ya. Onu kapatmasınlar. O benim elim ayağım. Ben onu kullanıyorum hep ya. Solundan ses gel. Anlamıyorum ki, o kadar boğuk ki böyle. Sanki şey gibi suyun altında dinliyormuşum gibi. Neyse.